Övün ey Çanakkale, cihan durdukça övün. Tarihinde göstermedin hiçbir düşmana gün. Bütün şehit torunları övündükçe övünsün. Sağanak sağanak yenilen müttefikler dövülsün. Sen savaşa gelince mızrakla, okla, yayla, karşına çıktı düşman çelikten bir alayla. Sen topun donanmayla, tüfeğin bataryayla, bir neferin ordularla boy ölçüştüğü yersin. Nice, nice tüysüz yiğitler yılmadı cenk devinden. Koştu senin koynundan çıkar çıkmaz evinden. Sen onların açtığı bayrağın alevinden, kaç bayrağın tutuşup yere düştüğü yersin. Toprağından fazladır sende yatan adamlar. Irmağın kanla çağlar, yağmurun kanla damlar. O cenkten armağandır sana kızıl akşamlar. Sen silahın inançla son dövüştüğü yersin. Bir destana benziyor senin bugünkü hali. Okurken duyuyorum sesini ihtilali. Övün ey Çanakkale ki sen Mustafa Kemal'in yüz milletle yüz yüze ilk vuruştuğu yersin.